Herkese selam dostlar. Kupa Ligi sona erdi. Minnacık minnacık şeylerim var zaten. Bu sezon Kupa Ligi kasmadım. Gördüğünüz bunlar var. Alp oyunda lan. Hoppa! Neyse. <clears throat> Burada ücretsiz mega kutumuz var. Bunu bir alalım. Açacağız da bu videoda. Ana. Dostlar şimdi Kupa Ligi bitti. Çok az kupam gitti. O kadar fazla gitmedi. Ve mega kutuyla küçük kutuyu açıyoruz. Küçük. Ay! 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 Dostlar Griff çıktı. Ben niye bu kadar sandım ki? Neyse. Dostlar bu arada ben ekran fotosu alıyorum. Çünkü ya bende her şeyim var. Bütün karakterlerin çıkma. İstiyorsanız onu atabilirim. Dostlar ücretsizden Griff çıktı. Dostlar daha mega kutu var. Ücretsiz kutudan çıktı. Bunu da açıyorum bundan da. O kadar da değil yani. Şunu güçlendireyim ya. Zaten güçlendirme yokmuş ki. Neyse dostlar Griff çıktı. Griff'le oynayalım bir. Bir dakika şunu şöyle yapmam gerekiyor. Yani 4 level. Dostlar ne bileyim yani uzun zamandır o ekranı görmüyordum, karakter çıkma ekranı. Yorumlarda bir hayırlı olsun alırım. Artık bir dakika. Heh. Artık 21.000 kupa olurum. Bu nasıl kullanılıyor? Atışları böyle ikili atıyor. İki mermi mi gidiyor? Ha. Birmiş. Griff nasıl bir şey ya? Ben bu Griff'te tatildeydim. Gelişinde falan hiç izlemedim hiçbir şehirden. Bu ne? Bir şeyler oluyor. Oy güzel. Frank'in ultisine biraz benziyor yani. Alanı.
Çalış ki. Çalışıyoruz ki. Lan çalışıyoruz değil, çalıyoruz ki. Dostlar bu böyle attığımızda ona fırlatıyor. Geri dönerken de geri geliyor ve ona yine de hasar ver. Yapıyor. Dostlar gördüğünüz gibi ateşleri böyle. Ultisini de göreceğiz şimdi. Alpo, Alpo. Alpo dur lan. Dur dur. Alpo dur lan. Dur lan dur dur. Dur dur. Lan dur, bir videodayız ya. Bir videodayım. Hay. Adam. Ser alırım bir Griff çıktı. Bir de mega kutuyu açmadan çıktı. Güzel. Sıkıldım, bir Brawl Stars'ta gireyim dedim. Sezon sona, Kupa Ligi sona ermiş. Ben de hemen girdim, videoyu çektim. Sonra bu videoyla beraber yaptım. Ya, bu videoyla ücretsiz mega kutuyu aynı anda yaptım. Ve beleşten verdi ya. Ücretsiz mega kutudan falan değil. Nerede lan bu? Nerede lan bu? Tuzak mı var? Yok. Dostlar uzun zamandır o ekranı görmüyordum. Uzun zamandır bana karakter çıkmıyor çünkü. Dostlar şu ultiyi bir daha gösteriyorum. Böyle atıyor. Oradan geri dönüyor. Orada biri varsa hasar veriyor. Güzel. Sevdim. Dostlar bu arada hala kanallara abone olmadıysanız Alpo'nun da benim de kanalıma abone olursanız seviniriz. Alpo zaten botlar ya. Dostlar tekrar gösteriyorum. Böyle geldiğinde de tekrar vuruyor. <clears throat> Şunla biraz oynayalım. Videoyu bitireceğim. Kupa Ligi sona erdi diye video çekecektim. Gitti Griff çıktı lan. Vay.
İyi dostlar, bu arada bir tane daha öyle bug gibi bir şey, yani UC kazandıran bir şey ama ben de daha denemedim. Deniyorum şu an. Deniyorum. Eğer olursa yine bir tane video atacağım ve sizden 10-15 like isteyeceğim. Eğer gelirse onun uygulamanın ismini ve neler yapacağınızı söyleyeceğim. Yani ben de bilmiyorum. Bir miktar ulaşınca size onu UC'yi verecek yani. Ben de daha bekliyorum. Ben daha o miktara ulaşamadım. O yüzden olmadı. Oluşunca deneyeceğim. Eğer oluşursa yorumlara ID'nizi bırakın. Sizlere de yapacağım. Yani yapabilirsem. Söz vermiyorum ha. Neyse dostlar, bugünlük video bu kadardı. Bölümün devam gelmesi için aşağıdan like atıp abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.